Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine G T A Online oynayacağız. Ama bu sefer bir farklılık yapıp arkadaşımla oynayacağım. Şu an beni kendisi almaya geliyor. Ya dur beni ezme. Gidelim. Bugün yine dün yaptıklarım gibi yapacağım. Normal gezeceğim. Az önce aslında... Dur. Bir dur. Az ön... Aslında az önce bir video yapmıştık ama sonra <laughs> bir sorun olduğu için silmek zorunda kaldık videoyu. Ondan dolayı baştan çekiyorum şu an. Bir de emeğime karşılık abone olup like atarsanız sevinirim. Nereye gidelim? Oo. Şuraya bir gidelim. Oha! Oha! Arkadaşlar mevzu çıktı şu an. Adam bir de silah çekti. Bana niye vuruyor? Aferin, polis arıyor ya. Hadi ben gidiyorum. Polisler peşine takılmasaydı iyiydi onun. Polisten kaçmıyorsun sen şu anda, ben kaçmıyorum. Bakayım. Aynen iki yıldız. Arkadaşım polisten kaçıyor nokta com. Allah! Oğlum zaten gideceğimiz yer aynı. Değil mi? Ben, ben işaretlediğim yer sende işaretli mi? Ya böyle olmasaydı. <laughs> Ee, göstereceğim işte arabalarımı.
Başka ne yapabilirim? Ne yapabiliriz? Hemen gidelim. Kapıyı çaldık. Evet, arkadaşımın dükkanına geldik. Sanayisine geldik. Oğlum burada bir sürü araba nerede? Vardı lan, nerede? Oğlum bir tane araba var. Evet, en özel arabası bu. Bu aracı özel olarak saklar hep. Sanayisinin en önemli, en pahalı arabası. Başka, başka ne diyeyim bilmiyorum. Oğlum zaten bir tane araba var. Allah'ın izniyle sen de geleceksin. Bakayım. Heh, tamam geldi. Bir dakika, burayı açma. Bakalım arabalar gelecek mi? Hah, aynen geldi. Evet. İlk aracımız bu. O. Hocam bu araç elektrikli mi? Yoksa motoru mu yok? He.
That kind of music sound you can only hear
Ha, yani motor takılacak. Motor takılacak. Değil mi? Aynen motor. Evet. Evet. Burada küçük bir minibüs var. Hocam bu minibüs kaç liradır? Ne? seksen bin dolar. Oha hocam, özel seri üretimi seksen bin dolar ne? En ucuzu ne? En ucuz arabayı gösterir misiniz hocam? Eski model Mercedes mi? Abo. Gerçi burada Ford yazıyor. Bir dakika bir çekeyim ben. Hangi marka? Neyse. Evet. Eski klasik arabalar. Hocam bu kaç bin dolar?
on beş bin dolar. Abo. Ha, keşke alabilsem ya. Bunlar senin garajında olduğu için alamıyorum. Sadece bak tam şuradaki araçları alabiliyorum. Bak bir gel. Evet. Bir dakika, şunların yerlerini değiştirebiliyor mu bu arabayla? Nasıl yani? Buraya koyamıyor mu? Bu aracımız kaç bin dolar hocam? bir milyon. bir milyon üç yüz yetmiş beş. Hocam bu hayda. Ya hocam bir milyon dolara aldığımda bunun sigortası kaskosu var. Aa. Onun bir an reklam yapacakmışım gibi oldu. Neyse. Bu araca indirim yapabiliyor musunuz hocam? on bin dolar yapsanız. Evet. Şuradaki araç kaç dolardır hocam? Veya alabiliyoruz mu? Oo. Nasıl iş? Mesleğiniz ne sizin hocam? Sanayi. Sanayi o zaman. <laughs> Bakın hocam şimdi. Bakın adam kaşlarını çizdirmiş bakın. He. Ama oyunda para gönderme şeyi yok gibi bizde. Para gönderme şeyi olsa oğlum o sadece üstüne şey koyuyor. Bu oyuncuyu öldürürsen şu kadar şu kadar para gelecek. Oo. Oğlum sen zaten seçilisin ki. Hocam siz gel gelsenize bir dışarıya siz.
Şimdi hocam tam şuraya geçer misiniz? Tam şuraya bak. Gösterdiğim yere. Bana niye vurdun? Ne alaka? Abi ben senden izin alıyordum. Sen izin almadan vurdun. İzin alıyordum ben senden, vurmadım ki. Lan aracı vermedi bak. Aa, oğlum herkes, herkes bana niye vuruyor? Abim lütfen ver aracı ya. Lan hiç kimse vermiyor bana aracını. Hocam bari sen versen. Sağ ol valla. Hayda girdi ya, kaçtı. Polis de peşime taktı. Hocam size arabamı getirsem modifiye eder misiniz? Çünkü öyle bir şey var. Tamam o zaman dur aracımı çağırayım. He? Bu değil, bu değil. Bu değil hocam. <laughs> Bu değil. Hemen öyle tam karşılıklı oldu şimdi. Ya dur cesedini atak da bari. Şimdi. Durun hocam aracımı çağırayım. Geldi. Bak tamam birbirimizi öldürmeyelim tamam mı? Eşitlendik şimdi. Tamam dedim. Bakın hocam şu aracı modifiye eder misiniz bir? Hocam. Dur ben girebiliyorsam. Ha girebiliyorum bak ben böyle. Hocam girdim. Bırak ben girdim ha. Evet geldim. Aa vallahi modifiye ediyorum lan. Burak gel. Hocam gelir misiniz? Ha. Hayda paralıymış ya. Hocam siz ücretsize yapar mısınız?
Abi sen bir bak. Neyse bunu da görmüş olduk. Güzel oldu. Anladım. Ama aracı kirletmeyin aman. Daha yeni aldım. Dur şu aracı da şuradan çekeyim. Gitti mi? Alamıyor mu? Dur ayarlayayım. Ee, bir dakika. Aldın mı lan? Nereye gitti arabam? Araba nerede? Ben de onu sordum. Seçtim de e, ara, arabam yok. Araba? Dur bir daha geç. Nerede arka? Gel. Yok yok. Siz şunu bir güzel modifiye eder misiniz? Yan koltuğa oturayım ben de. Hocam aracı çarptınız. Sokamıyor mu? Nasıl sokamıyorsun? Nasıl girmiyor hocam? Bunun maaşını kim karşılayacak? Ha, bana niye vurdun? Ya vurmayacağım ki. Sen bana vurdun. İntikam sıcak yenir. Hocam araç çalışmıyor. Araç gitmiyor. Vallahi araç gitmiyor lan. Aracı bozmuşsunuz hocam. Sen de mi? Bak bir de nişan alıyor. Memur bey o da sıkıyor ama. Ah. Memur bey durun yardım edeyim.
Ding dong. Evet. Şuraya gireyim de bir. Şimdi çıkalım. Ha, tamam. Artık polisler yok. Memur bey koşun koşun, adam ölmüş adam. Pardon, adamınız. Memur bey ara- araba çalıyor. Memur bey siz niye kaçıyorsunuz benden? Hı. Burak, Burak Bey. Kim? <laughs> Memur bey bana vurdu. İtirazcıyım, vurdu. Şimdi aracım niye çalışmıyor? Hayır ya, hazırlıksız yakaladım. Hadi be canım. Abimiz şekil ata ata geliyor. Oha, helikopter geldi. Dur, polis yokken bari aracı alayım. Bu araç güzel ya. Ben polis olarak olay yerine müdahaleye geliyorum, evet. Kanun adına durmanı istiyorum. Polisi vurduğun için suçlusun. Dört yıldız aranıyor. Memur bey ülkemizi koruyun, bunlar ne yapıyor? Memur bey durun, yardım edeyim.
Protect yourself! There's shrapnel everywhere!
Nasıl ölmedi lan? Ha tamam, öldü.
You're an asshole!
Evet.
Kim?
Screw you! Somebody cover me ASAP!
Oha!
Die!
Ya memur bey şunu vurun ya. Bu ahlaksızı vurun. Memur bey kırılmış araca binmeyin. Değmez. Aa! Aracı tarıyor. Memur bey yardım edin. Özel harekat. Evet, özel harekatlarımız çalışıyor.
Reloading.
Oha! <laughs> Öldü. Memur bey bu adamı lütfen öldürün. Bu tam bir kanunsuzluk. Beta seni hakladım Beta. Oradan kaçamayacağımı sandım. Hemen yüz on iki aramam lazım. Aman dokuz yüz on bir niye yüz on iki dedim?
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Evet, dokuz yüz on bir mi? Lütfen polis çağırır mısınız ya?
Thank you. Police officers are en route to your current location.
Ya bakın burada adam bak görüyor musun? Görüyor musun? Ne yapmış bu terbiyesiz ya? Bunun hemen bir dur denmesi lazım. Allah bismillah adam roket atıyor. Memur bey adam roket atıyor. Gördüm. Ben gizli polisim. Polisler beni vurmadı çünkü. Evet memur bey ne olmuş ya? Biliyor musunuz memur bey şimdi? Ya. Acaba videoyu burada kapatsak mı ki? Yeter mi? Oha memur bey roket atıyor adam.
Hava fişek işte. Belediyeden izinsiz roket atıyor. Hava fişek atıyor. Lan ölmedi mi? <laughs> Araba ezdim. Memur bey bakın beni vurmayın. Benim bir suçum yok, ben sizdenim.
I'm out of rounds. L S P D!
Allah bismillah.
You are a bitch!
Ding dong.
I'll provide cover. Damn it, right now!
Ee,
Give it up!
Tamam. Burak hadi şu polislerden kurtul da. Hadi ikimiz şimdi kapanış yapalım. Tamam mı? Buradayım. Aa bak lütfen vurma. Düzgün kapanış.
Maggot!
Oha ya. Oğlum.
Reloading over here!
Bak ne güzel eşitlik eşitliği bozdum. Memur bey adam hava fişek atıyor diyor. Ha bak lütfen sıkma ha, adam gibi.
You crackhead!
Eşitlendik. Memur bey.
Cover! You're dead! I should have just taken a shot.
Tamam bak bırak eşitlendik, şimdi vurma beni, tamam mı? Güzel bir kapanış yapalım. Bu arada eğer eğer beni iz, eğer beni izleyip buraya kadar geldiyseniz bir konuşma yapıyordum. Neyse. Bak lütfen vurma ha. Hayda. Oğlum bir kapanış yapamıyorum ya. Tamam bak şimdi yap, eşitlendik. Neyse ben kapanış yapıyorum tek başıma.
That shook me
Evet yapıyorum, bekle. Ha bak lütfen vurma ha. Düzgünce. Videoyu kapatmak istiyorum. Tamam. Ha bak bana atma, yukarı at. Tamam. Dur ben de bomba atayım bari. Ha bak birbirinize değil, havaya. Ee, bir dakika dur. Ben ateş et dediğimde ateş et. Ee, lan bir dakika bir yerde dur da. Ha oraya doğru at, tamam iyi. Orada bir bekle. Şöyle dur ayarlayayım. Tamam dur. At dediğimde at. Evet arkadaşlar, buradan hepinize selam olsun. Bu videonun da sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediyseniz hem arkadaşıma hem de benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Evet, kapanışı yaptık. Oha, oha, oha. Hadi görüşürüz.